Sultan Abdülhamit seni yalnız bıraktı Tahsin Paşa. Ölüme gönderiyor. Bak, Mahmut Paşa bile gelmedi. Devletin bir haritasını senden kıymetli görürler. Gel itiraf et. Senin için hiçbir çaba göstermeyen Sultan Abdülhamit'in adını ver, kurtul.
Ölüm bizim için bir son değildir. Değil mi ki ahirette dostumla buluşacağım? Verin hükmümü. Haykırıyorum, verin hükmümü. Değil mi ki kalleşlere direnmişim, küffara boyun eğmemişim? Verin hükmümü, idamdır deyin. Değil mi ki ben dostun adını vermemişim? İdam sehpasına yürürken gül bahçesine yürür gibi yürürüm. İpe boynumu uzatırken İsmail olurum. Namerde boyun eğmedik. Kahpenin önünde eğilmedik. Verin hükmümü. Şereftir ölüm. Verin hükmümü. Bu dünyadan garip bir Tahsin geçti derler. Canını verdi, dostun adını vermedi derler. Hadi!